Kalbin ikinci kez atabildiğini, bir yaşamın başka bir bedende yeniden başlayabileceğini anlatmak istiyorum sizlere. Bir zamanlar kalbim artık dayanamıyordu. Nefes almak bile ağır geliyordu. Sıradan bir sabahın bile hayal olduğu günlerdi. Doktorlar bana kalp nakli olman gerekiyor dediklerinde içimde büyük bir sessizlik oldu. O an hayatın iki kelimeye bağlı olduğunu hissettim. Uygun donör. Korktum, hatta günlerce ağladım. Çünkü sağlıklı bir çocuktum. Doğru olabileceğine inanmak istemedim. Ama gün, o günden güne erimeye başladım. Artık yürüyemez hale geldim. Okula bile tekerlekli sandalyeyle gitmeye başladım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bu okulun etrafında olan bütün çukurları biliyorum. O çukurlara sıkışan tekerlekli sandalyemin nasıl çıkmaya çalışırken ki kalp atışlarımın hızlanmasını hepsini biliyorum. Bugün oraya yürüyerek gelmek benim için çok büyük bir şey. Yapay kalp dedikleri bir cihaz takıldı kalbime. Sürekli ritim bozukluğum olduğu için bir de şok pili takıldı. O benim kalbimi sürekli şokladı ve en büyük korkum haline geldi. Artık kabul ettim hastalığımı ve beklemeye başladım. O bekleyiş kelimelere dökmek kolay değil. Her telefon çaldığında acaba bu kez bana mı haber diye kalbim hızlı atardı. Ama her defasında sessizlik. İşte o anlarda insan yaşamı çok başka bir yerde görmeye başlıyor. Bir nefesin, bir kalp atışının, bir gülüşün ne kadar değerli olduğunu anlıyorsunuz. Ve bir gün hastanede odasında beklerken o haber geldi. Birisinin evet ben organlarımı bağışlıyorum demesiyle benim hikayem yeniden başladı. O kalp şimdi benim göğsümde atıyor. Kalp naklinden sonra ilk defa derin bir nefes alabildiğim günü hiç unutmuyorum. Gözlerimi kapattım ve içimden sadece şunu söyledim. Teşekkür ederim. Hayatta kalmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. O günden sonra hayat benim için baş, bir, bambaşka bir anlam kazandı. Her sabah işe giderken bir kalbin bana emanet olduğunu biliyorum. Ben bir kardiyoloji hemşiresiyim. Ve her hastanın kalp atışında o hediyenin değerini yeniden hissediyorum. Bazen hastalarıma bakarken keşke herkes organ bağışının ne demek olduğunu anlayabilse diyorum. Çünkü organ bağışı sadece tıbbi bir işlem değil. İnsan olmanın en saf hali. Bir beden toprağa giderken içinde yaşam başka birine umut oluyor. Ama biliyor musunuz? Hala binlerce insan organ beklerken zamanla yarışıyor. Her biri bir mucizeyi bekliyor. O mucize, mucizenin adı siz olabilirsiniz. Bir imza, bir onay, bir evet.
İşte bu kadar küçük bir adım. Birine tüm hayatını geri, geri verebilirsiniz. Ben bugün buradaysam bir insanın cesareti sayesinde, bir yabancının sevgisi bir kalbi bana ulaştırdı. Bu yüzden artık her doğum günümde sadece yaşımı değil, yeniden doğduğum günü kutluyorum. Kalp, kalp nakli olmak bana bir şeyi öğretti. Hayat sadece yaşamak değil, yaşarken başkalarına da hayat verebilmek. İşte gerçek anlam tam da orada saklı.